Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün Dark Orbit'te yeni bir savaş bileti gelmiş. Plutus etkinliği olması lazım. Evet, Plutus etkinliği geldi arkadaşlar. Bu etkinlik e, yirmi dört saatte bir girebiliyorsunuz arkadaşlar. İki tane girebileceğiniz yer var. Birisi sekiz haritalarında, X sekiz haritalarında. Diğeri de X bir haritasında arkadaşlar. Ya buradan gireceksiniz ya da e, X bir haritasında gireceksiniz. Ben şimdi X bir haritasında gireceğim. Daha hızlı bir şekilde bitirebilmek için. Basit gemiler için, e, yani orta düzey gemiler için X bir haritasından girmeniz daha iyi. Hatta ben hani gelişmiş gemiler için de X bir haritasında giriyordum arkadaşlar. Yani kendi gemim için de normalde orada giriyordum. E, çünkü hatırladığım kadarıyla çok bir farkı yoktu normalden girmekle diğer tarafta girmek arasında. Şimdi bir girelim bakalım. E, yaratıklar çok zor diye hatırlamıyorum zaten. Ee, orta düzey bir gemi, yirmi beş otuz prolu bir gemi çok rahatlıkla o kolay kısmı yapabilir. Tabi lazeriniz olması lazım. Bir tık yine zorluyor. Yeni başlayan gemiler için pek mümkün olmayan bir etkinlik. Onlar kasılmaya devam etsinler. Etkinliğin son günlerine yetişmeye çalışsınlar. Şu anda devo geldi. Ee, hatırladığım kadarıyla yaratıklardan küçük yaratıklar falan gelecek. Buradaki etkinlik hızlı yaratık kesmenizle alakalı. Ha, şu tarz yaratıklar geliyor arkadaşlar. Bunlardan çöp de veriyor diye hatırlıyorum. Şimdi ben de sizinle beraber tekrardan hatırlayacağım. Çünkü en son ne zaman geldi diye soracak olursanız bayağı bir oldu yani. Hatırlamıyorum. O yüzden şöyle yap, bir şey yapacağım. Kargo kutularını gösteri kapatacağım arkadaşlar. Çünkü ne düştüğünü hat görmek istiyorum. Olmadı petinizden de toplatabilirsiniz. Eğer, e, düşündüğüm şeyse direkt yani gemilerinize her gün buraya atın. Bir tane etkinlik vardı, sürekli bir şekilde X dört falan veriyordu. O etkinlik bu etkinlik ise eğer olur. Burada arkadaşlar bossların sonunda bir çöp veriyor. E, her dalgada bir boss çıkıyor ve o boss'tan da çöp düşüyor arkadaşlar. Şu boss. Natal Map denilen boss. Bu boss'tan mesela bir çöp düşecek arkadaşlar. Biz o çöpü alacağız. Ne verdiğine göre size önerilerde bulunacağım. Şu. Aldık. Evet. Arkadaşlar o bahsettiğim bonuslu şey burası. Ee, X R, o verdiği şey, e, lazer verdi mesela. Bize ne verdi? R C B yüz kırk verdi, yedi x.
yedi x verdi arkadaşlar. Ee, bu etkinlikte arkadaşlar yapmanız gereken, kesinlikle yapabiliyorsanız eğer etkinliği, katlayıcı alın. Katlayıcı sayesinde günde nereden baksanız X dörtte bir girseniz, ee, şey yapabiliyorsunuz. Yani günlük iki yüz bin civarında X dört kasabiliyorsunuz. Yapacağınız şey şu. Orta düzey gemiler için bahsediyorum. Petinize kargo taşıma protokolü takacaksınız arkadaşlar. Şurada ya, e, Y Z protokolleri var. O kısımda. Nerede? Kurtarılan mal protokolü arkadaşlar. Bunun üçüncü seviyesini full dizin. Bunun üçüncü seviyesini full dizdikten sonra da, e, Uridium kısmından bir adet katlayıcı almanız lazım. Şey katlayıcısı. Premium üyeliklerde göstereyim size. Double avantaj paketi katlayıcısı var ya, ondan almanız gerekiyor arkadaşlar. Bunu aldığınız zaman verdiği ödüller iki katına çıkıyor. Üstüne bir de, e, pete taktığınız protokol sayesinde mesela iki bin lazer alacaksanız siz o iki bin lazer katlayıcıyla dört bine çıkıyor. Pet, e, şeyiyle beraber de petinizi full protokolleri de bundan taktıktan sonra yani yaklaşık altı K'ya yakın bir lazer alıyorsunuz. Ee, bir de ben basit olana girmiştim ama siz basit olana girmeyin. Normalle basit arasında verdiği lazer arasında fark var. O yüzden dolayı normale girin her zaman. Orta düzey gemiler için konuşuyorum bunu. E, yeni başlayan arkadaşlar için basit düzey de sizin işinize yarar. Siz de aynı şeyleri yapın arkadaşlar. Yaratıklar biraz geç kesersiniz. O problem değil. Ama önemli olan kesmeniz. Hani ne kadar giderseniz o kadar iyidir. Ben şu anda X dörtte kasıyorum. Eğer lazeriniz varsa, yoksa X üç ile de kasabilirsiniz. Bunu dönebilirsiniz yani. Ben video uzun olmasın diye bu şekilde şey yapıyorum. X üç ile döndüğünüz zaman ekstra ekstradan şey kasarsınız. Şu anda bir tık hazırlıksız yakalandık bu etkinliğe. Bu şekilde olduğunu bilmiyordum. Ben de sizlerle beraber görüyorum şu anda etkinliği. Hatırla, yeni hatırlayabildim anca. Orta düzey gemiler normale girsin. Yeni başlayan arkadaşlar da, e, X bir haritalarındaki şeylere girsinler. Savaş biletinden de bahsetmedik. Savaş bileti basit arkadaşlar. Diyor ki size bu yaratıklardan belli bir miktarda kesin diyor. Savaş biletini de, e, gidip de parayla almayın. Uridium'da almanız gerekiyor savaş biletini de. Onu da indirim avantaj paketiniz varsa eğer, normalde iki yüz bin uriye, siz de onu yüz kırk bin uriye savaş biletini alabilirsiniz. Savaş bileti içeriklerinden de bahsedeceğim tabii ki ama, e, şu anda bunları kesmek çok zevkli geldi bana.
Ee, bir yandan da içimde şey var. Niye basite girdim diye bir pişmanlık var. Bu etkinlik çünkü çok güzel lazer kastırıyor arkadaşlar. Şu lazerden veriyor. R B iki yüz on dörtlerden veriyor ve bu R B iki yüz on dörtten de bayağı çıkıyordu hatırladığım kadarıyla. Job mesela. Job lazeri. üç buçuk kat P V E hasarı var. Ondan üç bin adet verdi. Bizim katlayıcımız bir de petli protokollerimiz olsaydı mesela ondan alacağımız dokuz bin on bin civarında şey alacaktık. Lazer alacaktık. Ee, bir de normalde daha fazla veriyor. Düşünün normalde ne kadar veriyor. Yani on bin, on bin küsürlerde lazer verecekti. Yani şu anda seksen beş K atıyorum. Bunlara direkt tek atıyorum. Yani şu anda bir zorluk kısmı yok basit seviyesi için bile. Aşırı derecede zor gibi görmüyor. Yaratıkların yüz altmış bin canı var. Yani boss dev o kadar canı var yani. Öyle söyleyeyim. Vurdukları hasar da çok değil. Belki son, e, dalga kısmı biraz zorlayabilir. O da bilmediğinizden kaynaklıdır. Zaten bu videoda göreceksiniz. Ekstralar kısmında neredeydi? Hemen onu da göstereyim size. E, şunu da alalım. R C B yüz kırk. Yine dört x'ten dört bin ta-, altı x, yedi x'ten dört bin tane verdi. Hani herkes için çok önemli bu yedi x, altı x diyorum ya. yedi x. Savaş bileti bakın arkadaşlar yüz kırk bin oraya savaş bileti. Buradan aldığınız zaman direkt olarak açılıyor. Şurada da hedefler kısmı var. Bu hedefler kısmında yapıyorsunuz zaten görevleri. Savaş biletini aldığınız zaman şurada farklı bir simge çıkıyor. Ona tıkladığınız zaman da yükleniyor size. Şu anda hiç görev yapmadık. Yani bu etkinliği o yaratık görevlerini yapmak için bir dört ya da beş gün falan full gelip yaratıkları kesmeniz gerekiyor. Hani hepsi bir anda bitiyor diyebilirim yani size. Burada bir de güveyle bunun arkada, e, burguyla bunun arkadaşlar. Çünkü yaratıkların direkt, e, kalkanı çok az olduğu için dokunduğunuz zaman bitiyor. Hasarınız boşa gitmesin. Yüksek hasarda kalın yani. Bu etkinlik gerçekten süper bir etkinlik. Katlayıcıyla beraber girdiğiniz zaman hani, e, günlük beleş bir tane alfa bir tane beta kapısı yapmış gibi düşünebilirsiniz kendinizi. Şu ana kadar X dört çıkmadı ama X yedi çıktı. altı bin X yedi çıktı. üç bin de Job üç mermisi çıktı. üç bin tane çok yüksek değil tabii ki ama Sanki X dördü daha fazla veriyordu diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlamıyor isem. Bu da boss yok değil mi? Bazı her şeyde boss olmuyor arkadaşlar. Bazen oluyor. Şimdi savaş bileti <coughs> savaş bileti görevlerini şöyle göstereyim. Yaratıkları kes, N P C'lere hasar vur. R C B yüz kırk kullan diyor mesela. Ee, bunu ben normalde kullanacağım. O verdiği şey var ya, yedi x, onu kullanmamızı istiyor. Bunu normal şeyde kullanacağım. on beş bin kullan diyor. Falan filan. Başka bir şey var mı? Yine R C B yüz kırk. yirmi bin R C B yüz kırkı bize burada çöpe harcattıracak yani boşu boşuna. Ödüllerine bakalım. Şu modül arkadaşlar zaten. Ee, Mega Cephanelik butonu var. Bu gayet iyi. Mega Cephanelik butonu şu çarkta sınırlı çekilişte kullanabileceğiniz bir şey. Belki şansınıza da Hammer Claw Plus çıkabilir. Burada gereksiz olarak gördüğüm bir füzyon kalkanı var. Air. Ya şu sarı gelebilir. Bu üç iyidir yani, fena değil. Ee, şuradan görebildiğimde lazer alırsanız iyidir. Geri kalanlarının pek bir anlamı yok. Hükmü yok. Hammer Claw Plus çıkarsa tabii ki çok iyi olur. Sizin için. Bilmiyorum o herkeste değişiyor mu ama. Başka bakalım ne veriyor? Oil veriyor. Tamir robotu veriyor. Modül veriyor. bir, iki, kaç tane modül veriyor? bir, iki, üç, dört. Dur, o modül değil. dört. Bakalım. dört tane modül veriyor. Hmm. Modülden bayağı kısmışlar arkadaşlar. Toplamda savaş bileti hedefinden yüz altmış yedi tane ya da yüz altmış sekiz tane savaş bileti veriyor. Orta düzey bir gemiyseniz eğer, e, üstüne altı yüz lira daha ekleyip L F beş Mortifier alabilirsiniz. Savaş bileti şeyi çekerseniz. Hani ben bunu çok fazla önermiyorum. Çok fazla para yatırmanız taraftarı değilim. Ama varsa paranız yatırabilirsiniz. L F beş Mortifier alırsınız bir tane. Diğeri iki bin lira zaten. Onun dışında, e, diğer arkadaşlar için ve benim de yapacağım şekilde, ben de kararsızım şu anda da, e, Pegasus'a falan mesela Odysseus alacağım. Buradan Odysseus alırsınız bir tane. Şu tasarımlar var ama bu tasarımların hiçbir özelliği yok arkadaşlar. Sadece görsel tasarımlar. <coughs> Kusura bakmayın bir dakika. Evet, bu tasarımların hiçbir özelliği yok arkadaşlar. O yüzden dolayı almanızı önermiyorum. Odysseus'u alırsınız buradan bir tane. Füzyon kalkanına da gerek yok. Geri kalanlarını da modül açacaksınız arkadaşlar. İsterseniz D M G modülleri açarsınız. İsterseniz de şuradaki gemilerin özelliği neymiş? Citadel, Citadel Plus'a falan çıkıyormuş bunlar da. Yani ben onu açmanızdansa şunu açmanızı öneririm. Ben Goliath Plus'ı falan on dokuz O G bulmuştum. Tabii kendi, eh, yan hesabıma bulmuştum. Bu hesaba çıkmadı. Şanssız olduğum için. Buradan alabileceğiniz başlangıçta Hidrası falan olmayan arkadaşlar için Tetratin alabilirsiniz. Gördüğüm bir. Ee, oil ya da yak eksiniz. Oil almanızı önermiyorum bu arada. Oil'i karantina kapısında kasarsınız zaten. İyak alabilirsiniz ihtiyacınıza göre. E, gemi falan yapmak istediğiniz için İyak alırsınız buradan. iki yüz elli tane İyak veriyor zaten. Gemi, e, plus gemileri yaparken falan kullanıyorsunuz. Geri kalanlarını da modül atacaksınız arkadaşlar. Etkinlik bu kadar. Yani hedefler kısmı bu kadar. Harcayabileceğiniz şeyleri de size söyledim. E, bu e, etkinlikte çok fazla modül vermek istememişler belli ki. Muhtemelen açtığımız modüllerde de çok fazla güzel bir şey çıkmayacak. Hatta ben hazır zaten altı x harcıyorken şu görev kısmını bitireyim ya yavaştan. Zaten kullanıyoruz. altı x'i kullanıyoruz. X dörtte dönmüyoruz yani. E, çok fazla modül vermemiş çünkü kapı kendisi çok fazla lazer verdiği için hani bunu bir avantaj olarak görmüş. E, bence doğru da bir şey yani. Güzel lazer veriyor. Katlayıcıyla beraber siz iki hafta içerisinde çok güzel şeyler yapabilirsiniz. Onun dışında ne var derseniz arkadaşlar, şurada seçenekler kısmında bugün ayın on beşi seçenekler kısmında şey var. Ee, kampanyalar var. Ben buradaki kampanyalara baktım arkadaşlar. Yani ee, süper abonelikler kısmı var burada. Süper aboneliklere baktım. Yayında da söylemiştim zaten. Ee, güzel falan filan demiştim ama süper aboneliklere şey eklemişler. İşte haftalık on bin lirayı veren bir paket eklemişler ve onunla beraber fiyatı yükselmiş yani gereksiz yere. Ben de o yüzden dolayı şu an çok fazla o paketi önermiyorum. Ama onun dışında şu anda ekstralar kısmında üç tane Odysseus satılıyor. Odysseus'ların tanesi beş yüz liradan satılıyor. Ee, eğer Odysseus ihtiyacınız varsa buradan bin altı yüz liraya, bin beş yüz liraya oradan alabilirsiniz. Oyuna niye reset geliyor anlamadım. Umarım resetten sonra şu yaratık kısmı da yenilenir. Yani benim kapımı yarım, yarım bırakmaları Dark Orbit'in üzücü oldu. Evet, mükemmel. Şimdi ne demiştim? Burada üçlü Odysseus paketi var arkadaşlar. Buradan alabilirsiniz. Üçlü Odysseus paketini. bin altı yüz civarında bir şey olması lazım da.
Hani gördüğüm kadarıyla ee, başka da bir şey yok arkadaşlar. Tekrardan şöyle bir göz gezdireyim. dört tane toplamda ücretsiz modül veriyor. Görevler sadece yaratık kesme görevleri. Mesela biz girdik, şu an üçte biri bitmiş mesela. Hani en zor, en baba denilen görevlerden bir tanesi. Şu Plutus Boss görevi var. Toplamda on iki tane kesmenizi istiyor. Yani diyor ki on iki defa bu kapıya gireceksiniz. Kapıya bu arada arkadaşlar bir defa giriliyor diye hatırlıyorum ama iki defa da giriliyor olabilir. on iki saatte bir de olabilir kapı. Haberiniz olsun, onu siz bir kontrol edersiniz tekrardan. Ben şimdi e, uyanır uyanmaz bunu gördüğüm için direkt videosunu çekmek istedim. Muhtemelen iki defa, günde iki defa girilebiliyordur. Yani on iki saatte bir defa giriliyordur. Haberiniz olsun diyorum. Umarım videoyu sevmişsinizdir. Videoyu sevdiyseniz arkadaşlar yorum atmayı unutmayın. Yorumlar çok fazla bizi ön plana düşürüyor. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.